bin dokuz yüz on beş Anadolu. Ayaklarda çarık yok. Yok. Ambarda buğday, değirmende un yok. Trablusgarp, Balkan yenilgileri. Gözde fer, kalpte umut yok. Her evden gözyaşı dökülüyor yüzyılların kadim toprağına. Yok, düğün yok, dernek yok, yok. Payına ayrılık düşmeyen tek bir tüten ocak yok. Yok.
Bir yiğit gurbete gitti, gör başına neler geldi.
Al dediğimde şöyle tutacaksın, tamam mı?
Garip sılayı andıkça yaş gözüne dolar gelir.
Sen niye oynamıyorsun orada? Ben oynamak istemedim.
Garip sılayı andıkça
Keşke oynasaydım. Şu da Emre.
yaş gözüne dolar gelir.
Bu da kız. Kızla niye sen değil? Kardeşim. İkizi. Ha. Emre'nin ikisi.
Konuşmayın oğlum.
Al dediğimde şöyle tut, tamam. Şöyle. Şimdi bana mı geliyor sıra? Yedinci saniye.
on beş Haziran sabah üzüm hoşafı. Öğle yok. Akşam yağlı buğday çorbası. yirmi altı Haziran sabah yok. Öğle yok. Akşam üzüm hoşafı. on sekiz Temmuz sabah üzüm hoşafı. Öğle yok. Akşam yok. sekiz Ağustos sabah yarım ekmek. Öğle yok. Akşam şekersiz üzüm hoşafı.
Ve bir not düşürmüştür listenin altına. yirmi bir Temmuz'dan itibaren un tükendiğinden artık ekmek de yok.
Bence de çok iyi hazırlamış. Uçakta yirmi Keşke bize gelse. Hangi derslerde? Din kültüründe. Düşünce.
Önce Şahin, sonra hepsinin adının başına birer Mehmet eklendi. Mehmet Emin, Mehmet Ziya, Mehmet Bayram. Hepsi aynı oldu ateşin kızıllığına dönerken gökyüzü. Anasına, sevdiğine bunu diyebilmeyi çok istedi Mehmet Emin. Şimdi de bir bileydi anam yeni adımı. Saçımı okşar, kulağıma fısıldardı yavaşça. Oy Mehmet'im, oy benim Mehmetciğim. Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki şer kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden güzel, rahat günlere inanıyordu. Sarışın Bir kurda benziyordu ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar. Eğildi ve durdu. Anafartalar cehennem. Anafartalar kemiğe dayanan bıçağa direniyor. Bir adam var anafartalarda. Şahin bakışlı, çelik duruşlu bir adam. Yarbay Mustafa Kemal bu. İliklerine özgürlüğün kanı dolarken kalbinde özgürlüğün ateşi tutuşuyor ve emrini veriyor Mustafa Kemal. Ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum. Anafartalar akıyor düşman üzerine. Ama nasıl akıyor? Sağanak sağanak. elli yedinci alay saldırıyor kartal misali. Mevzilere sığmıyor ümitler. Bir umut ki özgürlük, bir ümit ki dünyaya bedel. elli yedinci alay sınıyor bütün benliğini çılgın çarpışmalarla anafartalarda. Kefen gibi sararken toprak, denizin soğuk suyuyla yıkanıyor şehitler. Hava ölünce üşümeyi de kendine haram bilenlerin yakarışları titretiyor dağları. Taşlar dile gelmeyi hiç bu kadar istememiştim. Bunca şehidin ağırlığını nasıl taşırım diye çığlık çığlığa haykırmakta toprak. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu toprak için toprağa düşmüş asker, gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Çanakkale'de kıpkızıl kanadıyla hüzün dolaşıyor. Kartallara meydan okuyan ak güvercinlerin cesaretine yoldaş oluyor tekbir sesleri. Hallaç pamuğu gibi atılırken mevzilerden Anzak ve İngiliz askerleri. Öldürdüğü düşmanın cesedine basmayı arsayacak kadar mübarek Mehmetçik. Kuşları bile esirken bu vatanı yaşamayı helal saymıyor Mehmetçik. Ben ölmeden ölmeyecek bu vatan.
Suları yararak ilerleyen dev bir gemi. O ışın o. Karanlığı yırtıyor sanki. Kendi ellerinde. Geçebilirse Çanakkale'yi, dağılmış imparatorluğun çocukları ölecek. Gözlerine acıdan kan oturmuş bir adam kolluyor o ışını. Seyit Onbaşı bu. Şimdi hamlesini yapmazsa sular altında kalan umut olacak. Özgürlük olacak. Haydi diyor içinden bir ses. Kaldırabilirsin iki yüz yetmiş altı kiloluk top güllesini. El veriyor şehitler Seyit Onbaşı'ya. Topun hürriyet çığlığı gökyüzünü yırtarken vuruluyor o ışın gövdesinde. Sulara gömülürken inlemede o ışın. Seyit Onbaşı'nın alnında güneş parlıyor. Okul sıraları bomboş Galatasaray Lisesi'nde. Okul sıraları yaslı İzmir Lisesi'nde. Okul sıraları ağlamaklı Kayseri Lisesi'nde. Çünkü kalem tutan eller okuldan mezun olmadan, hayattan tam not alıp mezun olmak için Çanakkale'ye akıyor. Kalem tutan eller silah tutuyor özgürlük aşkına. Ve okullarda yoklamalar yapılırken isimler okunduğunda hiç cevap gelmiyor sıralardan. Sınıflar bomboş. dört yüz elli altı Şaban, sekiz yüz on yedi Hasan, iki yüz yetmiş beş Emin.
Emret komutanım. Emret komutanım.
Bu yıl mezun veremedi pek çok lise. Nice İbrahimler, nice Mustafa'lar, nice Eminler Mehmet olup düştüler toprağa. Vatan aşkına, bayrak aşkına, özgürlük aşkına.
On beşli, on beşli, Tokat yolları taşlı. On beşliler gidiyor, kızların gözü yaşlı.
Çanakkale bugün toz ile duman, Çanakkale bugün toz ile duman. Düşmanda imkan var, Mehmet'te iman. Düşmanda imkan var, Mehmet'te iman. Alem görsün elimi, bey bilir yaman. Alem görsün elimi, bey bilir yaman. Burada son söz Türk'ün sözü olacak. Nefer şehit oldu, gazi olacak. Burada son söz Türk'ün sözü olacak. Nefer şehit oldu, gazi olacak.
Bunca ölümün olduğu, kanın denizin suyundan daha hızlı aktığı coğrafyanın adı Çanakkale. Ekmek bulamayanların, umutlarını besleyerek doydukları coğrafya. Anadan, yardan, evlattan geçip vatan diye can verenlerin kanıyla yazdığı bir destandır Çanakkale. Vatanın rızasıdır. Son şafağa dua edenlerin kanlarıyla yeşeren topraktır Çanakkale. Vatana kurban ettiği kınalı kuzusuyla vuslatı mahşere bırakan anaların ağıtlarıdır Çanakkale.
Bursalı, Kastamonulu, İzmirli, Diyarbakırlı, Adanalı, yüz binlerin omuz omuza yazdığı zaferdir Çanakkale. Çanakkale bir son değil, bir başlangıç, bir miras, bir gelecektir. Dalgalanan sende şafaklar gibi ey şanlı hilal, olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.